Başladın mı? <laughs> Herkese merhaba. Ee, Ben Dardan. Ben Arnavutluklu, <laughs> Arnavutlukluyum. <laughs> Ee, Dört yıldır Türkiye'de yaşıyorum. Ee, ilk, Türkiye ilk kezden gel, gel, gelince e, beni benim ne şaşırdığı şey, şaşırdığı şeyler ilgili video yapmak istedim. Size paylaşmak size paylaşmak için değil mi? Ve Türkiye çok benzeyen şeyleri var ama farklı olanlar da var. Onlar da sonra bahsedeceğiz ya da bahsedeceğim. Ben birinci şaşırdığı şeyler bir, bir dakika, yavaş yavaş <laughs> düşüncelerimi düzelteyim. <laughs> Sonra söyle, söyleyebilirim. Birinci olan Türk mutfağı ve Türk yemekleri çok seviyorum aslında. Biraz kilo vermişler bana. <laughs> Ama en benim en şaşırtıcı şeyler sulu yemekler her tarafta ya da her bazen sulu yemeklerde salça olmalı. Benim çok şaşırtıcı. Tabii ki Arnavutluk'ta salça kullanıyoruz. Aslında bir yerde var onun salça adını. <laughs> Ama Türkiye, Türk mutfağı ve Türk yemek yemekleri gibi o kadar kullanmıyoruz. Mesela en şaşırtıcı beni lahana ve salça aynı tencerede olmaya benim çok şaşırdı aslında. Lahana, fasulye, bezelye, her, her tarafta genelde benim lokantalar gidince her tarafta bakıyorum. Salça, salça, salça. Hala mutfaktayız. <laughs> Ya da e, lokantalar mutfak, mutfaktayız diyebilirim. E, birkaç burada geldikten sonra birkaç zaman lokantalar, e, tabelalar görmeye ve bakmaya, anlamaya çalışıyordum. E, her birkaç yerde yazıyordu. Arnavut ciğeri, Arnavut ciğeri, Arnavut ciğeri. Ben düşünüyordum. Allah! <laughs> Düşünüyordum. <laughs> Tanrım ne oluyor burada? <laughs> Ben biliyordum Arnavut, Albanian ya da Şiptar anlamı var. Ama ciğeri gerçekten bilmiyordum. O yüzden arkadaşlarım zamanında soruyordum. Ciğeri ne? Ciğeri ne? Ciğeri ne? Onlar diyordu, bilmek gerek yok, sadece ye. <laughs> <laughs> Sonra liver ya da mılçi Arnavutça oluyordu. Ben düşündüm, bir kere şaşırdım, ne? Arnavutlar ciğeri de mi alıyorlar? <laughs> Yiyorlar. <laughs> Sonra tabii ki e, e, insanlara e, söylüyordu bana, e, tam insanın ciğeri değil ama dana, dana ciğeri olduğunu. Sonra ben rahatladım. <laughs> Şimdi genelde her zaman Arnavut ciğeri olan yerlere bir espri yapmak istiyorum ama <laughs> tut, kendimi tutuyorum. <laughs> Ee, burada taze ciğer var, <laughs> taze Arnavut ciğeri var demek istiyorum ama kendimi tutuyorum. <laughs> İkinci yaptık. Hmm. <laughs> E, tatlılar çok sevince tekrar mutfaktayız ama e, tatlı e, bir bölümü e, tarafta. E, e, bakıyordum e, menülere. Dondurma, dondurma, dondurma. Ben söylüyordum, bir dondurma getirebilir misiniz? E, ya da bir dondurma isteye, istiyorum. E, sonra eve iki dakika sonra benim çatal bıçak geliyordu. Ben düşünüyordum, nasıl? Tatlı mı dedim ben? <laughs> Farklı bir şey mi dedim ben? Yanlış mı bir şey dedim? Sonra dondurma gelince ve e, yemeğe deneyince e, anlıyordum ki on, on gerçekten <laughs> çatal bıçak lazımdı. Çok <laughs> dondurma biraz sert ve biraz kesici <laughs> olmamalı iyi. <laughs> Arnavutluk'ta tabii ki dondurma var ama Arnavut e, bazen yapın ya da İtalyan İtalya tarifler gelen dondurmalar var Avrupa'da. Onlar biraz daha yumuşak, daha kolay, daha yağ, <laughs> yağlamak <laughs> yemesi lazım. Ama Türkiye'de biraz, yani şimdi bu biraz esprileri e, yapınca severim ya da seviyorum gördüğünüz gibi. <laughs> E, aklımdan ne geliyor? E, Arnavutluk'ta bize bir Nastre, Nasradin e, var. E, Türkiye'de var. Onun e, adını Türkiye, Türkiye, Türkçe versiyonun ya da Turkish version e, öğren, öğrettim. Öğrendim. Öğrendim oluyor değil mi? Evet, öğrendim. Nasreddin Hocam ya da Nasreddin Hocam bir şey. Adı ya. <laughs> Arnavutluk'ta onun kitapları var. Onun değil ama onun için yapan kişiler var kitaplar. Yaptıklarına, şakalarına, esprileri. Ben düşünüyordum, nereye geliyor, nerede başladı. Sonra birkaç zamandan sonra öğrendim, Türkiye, Türkiye'den geliyor, gelen bir kişi. Ben önceden düşünüyordum, Türkiye her, her herkes onun şakaları her zaman da söylüyorlar, yapıyorlar, hatırlıyorlar. Ama Türkiye geldikten sonra hiçbir kere bir, bir, bir kişi onun Nasreddin Hoca şakalar ya da yapı esprilere söyle, söylemek ya da göstermek görmedim ya da duymadım. Kendime de söylemedim çünkü çevirmesi lazım ama o kadar e, Güzel ya da o kadar komik olmuyor. <laughs>
Arnavutluk'ta biliyor mu insanlar Nasrettin Hoca'yı?
Çok biliyorlar. Aslında her zaman, her zaman, her gün en az yüzlerce kişiler onun esprileri söylüyorlar. Ne zaman bir <laughs> No exaggeration.
Are you exaggerating this part or?
<laughs> Bir muhabbet kesince ya da muhabbet durunca ya da bir e, sıkıntı bir şey varsaydı her zaman e, Nasrettin Hoca ortada, onun yaptıklarını ya da, ya da onun esprileri e, yani daha güzel numara e, size de e, bize biraz farklı gelebilir ya da gelmeyebilir. Ben burada geldikten sonra tabii ki e, tarih, e, binalar, şeyler konuşmuyoruz çünkü onlar tar- tarih e, oluyorlar. E, farklı farklı stili, farklı arkitektür var. Ama e, benim şaşırttığı şeyler e, yeni apartman, yeni binalar normalde e, biraz e, konik mi, ben adını e, tam tam e, söyleme bilmiyorum ama formu e, ya da e, şey gösterebilirim. E, sıfırıncı kat biraz e,
Küçük.
küçük ve zayıf ya da dar oluyor.
Dar.
Sonra hemen birinci kat bir e, düz olan bir yer var. Bunun gibi e, e, çöküşme ya da bilmiyorum nasıl söyleyebilirim onun adı. Sonra hemen tekrar yukarı doğru devam ediyorlar. E, bunun e, benim arkadaşlar da zamanda soruyordum bu evler neden e, bunu gidiyorlardı, sonra tekrar yukarı gidiyordu. Onlar farklı gelmiyordu ama benim farklı geliyordu. Sonra gösterince bak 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 bu evler, bu evler, bu evler, bu binalar, bu binalar, bu binalar. Onlar da anladılar. Ha, bir nedeni yok. <laughs> Tam tam açıklamadılar. Ha, o yüzden benim bu şaşırıyor evler için. Biraz kültür, Nasrettin Hoca'dan sonra biraz kültür de ya da dil için de bahsedebiliriz. Önceden benim gittiğim yer bir Erol abi vardı. Diyeceksiniz Erol abi değil, Erol abi diyeceksiniz onun adı. Ama size göre Erol ama bana göre Erol. <laughs> Çünkü yazışı, harfleri bir L var. O yüzden benim için sadece L. <laughs> Ama Arnavutluk'ta iki, yani iki L ile beraber onun L tonu ya da L sesi geliyor. O farklı harf. O yüzden her zaman benim bir L bulduğum kelimeler L oluyor. O yüzden benim için Erol. <laughs> Size için o Erol abi için onun Erol. <laughs> Sonra arkadaşlara sorunca neden bunu oluyor? Onlar dediler, dediler bak Dardan, kalp diyeceksiniz, L, L sesi ya da kalın diyeceksiniz, L sesi. Benim her zaman şaşırıyor çünkü Arnavutluk'ta L sesi farklı harf ama Türkiye'de sadece L ses, L harfi iki sesle söyleyebilirsin ya da Erol Bey ya da Er, Erol Bey'in kalbi çok temiz. <laughs> Kaçıncı bu? <laughs> En yedinci olan genelde benim ben çok mahalleden geziyordum ya da görüyordum şeyleri. Bazı bazen günlerde farklı mahalle, farklı yol, yoldan pazar oluyordu. Ben geçiyordum biraz, insanların trafik de oluyordu. Arabalarda trafik. Ben bakıyordum, hmm, pazar var mı bugün? Neden var bugün? <laughs> Neden burada? Ha? Tamam tamam yarın pazar yapacağım ben <laughs> diyordum ama yarın aynı yerde bir pazar yok. <laughs> O yüzden pazar yapmaya da e, salı pazarı bir, bir, bir kere e, arkadaşlarla beraber e, gittik. Oraya insanlara bağırıyordu. Gelin gelin ucuz gel gel her tarafta. Sen, ben benim <laughs> kulağım da ağrımaya başladı o zaman da. <laughs> Ben de bağırmaya dedim. Gelsin sesine bağırmaya istedim ama içinde kaldı. <laughs> O yüzden pazar he, bazen mahallelerden şeyler ha, benim biraz o kadar şaşırtıcı değil ama tekrar biraz farklı olduğunu diyebilirim. Bu kesinlikle Anadolu Anadolu tarafta mı nasıl oluyor?
Anadolu tarafında.
Hı hı.
Anadolu yakasında.
Evet, en son yani sekizinci Anadolu yakasında çok oluyordu ya da çok zaman geçince daha gözüme vuruyor diyebilirim. <laughs> Minibüsler fark etmez, yeşil olan, sarı olan, mavi olan ya da blue olan <laughs> her zaman şoför beyefendi her zaman kolunu uzatıyor, sigara içiyor, telefonda konuşuyor, <laughs> para topluyor, hem de sayıyor insanlara ve en son kaza olmuyor. <laughs> Benim çok şaşırtıcı bir şey. Arnavutluk, Arnavutluk'ta var ama bu, bu kadar değil ve şoför şoförün onun asistanı var yanında ya da minibüslerin yan, içine top, para topluyorlar. Onun fatorino diyoruz ama Türkiye'de şoför hem de fatorino hem de şoför. <laughs> Bu videodan bu kadar. E, benim en, en, en şaşırtıcı ya da en farklı bulduğum şeyler bun- bunlar. Tabii ki e, başka minik şeylere de var. Onlar başka günlerde bahsedebilirim. E, ya da e, burada e, olduğum ya da olan e, yabancılar da e, benim için düşünebilir, yani benim gibi düşünebilir ya da farklı e, olanlar da, da var. E, isteyenlere paylaşabilir e, bana. Bana. Um, bu kere bu kadar. Teşekkürler. <laughs>